Arkadaşlar, ben Bulgur Spor ve bugün sizinle beraber Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft arkadaşlar. Bakıyorum şimdi bir tane bonus sandık aldım. O. Direkt taş verdi. Elmaları alıyorum. Oyun modumuz şu şekilde. Neydi? Kolayda. Huzurlu da değil. Huzurlu da oynamam. Şimdi balık çiğ mi? Balık alınır ya. Balık güzeldir. Şimdi şöyle bir ayar yapalım. Heh, tamam, böyle daha iyi oldu. Aha, köpek. Köpek git. Tamam, şimdi baltayla dünyanın en kötü seed'i ben hiç sevmem bu ağaçları. İnsan bir huş falan koyar şuraya. Huş ağaçları daha iyi. Yanlış mıyım? Yanlışsam yanlışsın de. Evet, başladık. Koşalım azıcık. Lan! Aa, kömür dur. Kömür alayım, kömür lazım. Başlangıç sandığı işimize çok geliyor. Ya bayağı uğraşacağımız şeyleri direkt yapıp 3 tane zaten meşalemiz var. Çok aşağı mı insem? Aşağıda creeper var. Patla patla. Bir dakika, bir ayar yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Envanteri koru açalım. Bir tık hile gibi olacak ama hile değil. Atla atla zıpla atla. Oha, ne ara bir tane kaldı. Demir. Dur. Crafting table yapmak için odunum var, tam odunum var. Şeyim de var. Dur, beni öldüren 40 yıl ölsün. Hemen yap taş kazma. Tamam, ilk demirimizi bulduk. Çok bir tane mi koydunuz cimri cimri herifler. Oğlum, orası çok fena bir şeye benziyor ha. Oraya gitmek için bir meşale. Niye kamp ateşi yapayım ki? Meşale yapmak gerekir. Dieting yapıyorum. Yani düşünüyorum yani. Yukarıda herhangi bir cevher yok. Kömür bile çıkmadı ya. Ne kadar kötü bir yer.
Sen şaka mı yapıyorsun? Büyük ihtimalle yapmıyor. O zaman gidelim. Gidelim Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Hadi. Şurada var. Meşalemi yedirtmem oğlum ben. Meşale ise meşale, Allah Allah. Baltayla kır abi, hiç uğraşamayacağım. Uf, orada da çok kömür var ya. Çok fena aklım çelindi. Yani şu an kafama hiç mob yok. Hiç mob yok. Creeper hariç hiçbir şeye rastlamadık şu ana kadar. Kömür lazım. Kömür yap. Kömür yap ama tahta şeysimiz olmazsa, tahtamız olmazsa hiçbir şey yapamayız. Yeter mi ki? Abi çok da toplamayalım ya. Ha, görünce insan toplayası geliyor. Şunları da toplayıp dışarı çıkıp ev yapalım. Hadi. Modsuz Survival'a hoş geldiniz. Sade Minecraft oynuyoruz burada. Eğer modlu Survival istiyorsanız yürüyün gidin baş. <laughs> Bir tık sinirli çıktım. En iyi Minecraft sade Minecraft değil tabii ki. Modlu daha iyi. Oo bak iyi ki gelmişiz buraya. Bak iyi ki uyanıklık yapıp bu arada bu videodan sonra Bakir Kertenkele devamı yok, onu izleyeceğim. Çünkü çok seviyorum. Çok sarmaya başladı son zamanlarda. Emmi beni de arabana alır mısın? Emmi, Emmi ne yapıyorsun? Evet, böyle güzel komik şakaları var arkadaşın. Arkadaşın dediğim de benden büyük. Lan tek de çıkarmazsın be. Tek de çıkarmazsın be. Burayı ben böyle yaptım. Hemen hemen çıkalım ve ev yapalım. Hemen çıkalım. O bir yeteneklerimi konuşturmam gerekiyor. Şu an o bir yeteneklerimi yiyeyim. Afiyet olsun demeyi unutmayın. Yorumlara afiyet olsun yazın. Evet arkadaşlar. Şimdi oraya, ama orada da maden var. Ben oraya da gitmek istiyorum. Neyse gitmeyelim oraya, boşver.
Şimdi şunu at. Şunu al. 8'e bas. Tak tak. Bir tane havuç yiyelim. Ardından bir tane ekmek yiyelim. Şu an doyduk. Balta alalım. Ağaç kıralım. Bu odunu da hiç sevmiyorum. Çok kötü. Bu ağacı bir keselim. Bu ağaç çok kalın ağaç. Hiç sevmiyorum yani. <clears throat> Hadi. Hop, tamam, bu da geldi. Şu an kaç tane odunumuz oldu çok merak ediyorum. Evet. Bayağı hızlı kasıyoruz şu an. Kazıyoruz yani. Kasıyoruz değil, kazıyoruz. Ve bu iyi bir durum. İyi bir şey. Çok kötü kaldı orada ya. Keşke alsaydık onu da. Neyse. Oha, bu dur, benim az önce düştüğüm yer değil ama hayır, maden yapmamam gerekiyor. Benim ev yapmam gerek. Ev için sade kumlu bir yer bulsak iyi olabilir. Oo. Şimdi ev için malzeme topladık. Aha, keşke başka bir şey isteseymişim diyecektim. Kum. Kum yok ki. Sayılı var. Bu video şu an mutfakta çekiliyor. <laughs> Şu an o yüzden arkada sesler var biraz. Olsun. Bir şey olmaz. Hemen şöyle bir 20 civarında toplayalım şunlardan. Korkmuyorum. Ha, son şeyimiz bu da. Evet. 21 oldu. O zaman bunu 25'e tamamlayalım. 24, 25. 5, 26. Eskişehir. Eskişehir'e selam olsun. Selam Eskişehir. Ben denizde yürüyen iki şey. <laughs> Tövbe tövbe. Değişik, garip garip. Ya şu bakırlar hep kömür veya uzaktansa kömür, yakın ya işte bakıyorum. Lan oha, arkeo çekti. Hayvan arkeo çekti ya. Ya abi orada huş gördüm. Evimi de huştan yapmayı severim. Huş ağacından. Rengini seviyorum, beyazı. Ama kanka yani şimdi topladık bayağı. Bari evi oraya yapalım. Bir tane daha koyun var mı abi? Bir tane daha koyuncuk.
Şundan topluyorum papatya. 2 2. Aa, bu da 3. Tamam. Domuz aram, domuz yemeyin. Domuz ben de yemeyeceğim. Acıksam da yemeyeceğim. Açlıktan ölsem yerim büyük ihtimalle. Şöyle XP'lerimizi alalım. Şimdi benim hızlıca küçük de olsa büyük kötü de olsa güzelinden bir ev yapmam gerek. Burada da hep kuş var. Bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun Minecraft? Evet. Şunu kırdım. Belki kırmızı yaparız. Evi. Oha. Ama orası şu an bayağı tehlikeli. Fazla tehlikeli orası. 34. Ne oluyor? 64 tane oldu bile. Ve da bir tane daha, bir stack daha çıktı. 64 64 128. Ya üf, hiç hesaplayamayacağım ben. Hesaplamak için gelmedim buraya. Şimdi 2 3 4 1 2 3 4 5 7. Tam 7 güzel. Tek kişi sonuçta. Bu arada yarın belki arkadaşımla çekebiliriz. Şu an hiç saymadım, biliyor musunuz mu? Şimdi şöyle bir hile değil bu arada. Hile değil. Hiçbir şey yapamadık. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seni yerim bak. Seni yerim yeşil şey. Yürü git evimden uzak bir yerde patla. Lan evimin yanında patlama bak. Seni döverim. Bir şey patladı. Bir şey vurdu bana. Lan arkamda da creeper varmış. Arkamdaki creeper da patladı. Vurma, vurma. Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver. Helal, adam ol. Adam derler böyle. Ya. Bütün aura bozuldu ya. Bütün karizmayı çizdirdik. Bu ne? <laughs> Bu neydi? Neyse ben edit yaptım. Edit oğlum, edit. Ne sandınız? Şimdi şuraya crafting table desek. Buraya şey desek. Fırın. İkili şey. Buraya da yatak. Tamam. Oluyor. Çok güzel oluyor. Çok iyi güzel oldu. İyi oldu. Oha! Karşıyı bugün keşfede...
Oğlum beleş beleşe konun. Hayatta gördüğünüz her beleş şeye konmalısınız. Tabii eğer iyi bir şeyse. İyi bir şeyse konun. Şimdi bizim kaç tane taşımız var? 7 tane. 2 tane daha toplayınca bir fırın yapabiliyoruz. Bu iyi bir şey. Yani bence. Oha XP. 4 olduk. Evet 4 olduk. Hatta 4,5 değil, 4 çeyrek bile olamadık. Ya ben burayı bir toplayacağım. Full burayı. Çünkü lazım oluyor taş. Önemli bir malzeme. 40 yapar çünkü. Ne alaka bilmiyorum. Bu arada niye hep ESC'ye basıp o şey ekranı gösteren derseniz, şimdi ben bunu oyun bilgisayarından oynamıyorum. Oyun bilgisayarından oynamadığım için de klavye ara sıra tutukluk yapıyor. Düz yol şey oluyor mesela. İşte full ileri gidiyor. İşte anladın sen onu. Bu arada bütün yemeklerimiz bitti. İşte kömür lazım. Şimdi craft abi gel. Seni şuraya koyacağız. Sonra bir tane kapı yapalım. Az olanlar. Şuradan 6 tane gerekiyor galiba. Aynen, onu da şuraya başlayalım. Bu arada tek kapı bence Minecraft'ta daha iyi. İşte 1, 2, 1, 2. Burası 5 yapıyor. 5 burası. Bir de şuraya arkadan giriş ekleyeceğim. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Neden diye sorarsanız, bak aşağıda uçurum var. Oraya düşersek acayip bizi yerler orada. Bizi tam anlamıyla yerler. Yani konuşamadım. Konuş artık. Aa dur. Şöyle yapalım. Çatı yapalım mı? Bence çatıya şu an gerek yok. Düz ev. Düz ev istiyoruz dostum. Bu kadar. Kır şunu. Kırma. Kırma kaskımı. Bak mesela şu an az önce anlattığım şey oldu. Ben klavyeye hiç basmıyordum o geriye gittiği sırada. Aa iki tane eksik oluyor ama var sonuçta bizim bayağı. 3, 1, 3, 3. Tamam. Şimdi şurayı şöyle üstünü kapatacağım. Şöyle yana da kapatacağım. Şunu da yana kapatayım.
Üstünü kapatmayalım. Üstü cam olsun. Üstünü de mi kapasak? Yok, üstü kapamayalım. İşte bir cilvesi olsun evin. Her yer kapalı bir şey. Hop. Üf, elimin ayarına bakın ya. Tamam, alalım. 3 3 3 3 3 3. Biraz hızlı hareket edelim. Al, koy bunu. Ha, önce ne olsun? Önce kum erisin. Bu bölümde evi bitirelim bir. Sonra bakarız. Sonraki bölümlerde evimize, madenimize falan da filan da. Bu şeyde oyunu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi bir. Dur. Kırma kaskımı, kırarım seni. 1, 3, 1, 3, 4. Bak. Bir orada. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Lan nasıl 8? 1, 2, 3, 5, 6, 7. Lan 8'e 7'ye 8 yapmışız evi. Ya bu dikdörtgen olmuş. Bakayım. Doğru mu saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynen 7'ye 8 olmuş. Çok kötü. Sen şimdi benim evime geldiğin için. Ya ama çok tatlısın ya. Ben seni nasıl böyle öldüreceğim işte. Aha koyun, merhaba koyun. Ayağıma geldiğin için teşekkürler. Senin sayende artık bir yatağım var koyun. Sana bunun bedelini sonra... Ya dur, yanlış oldu. Şu an başka bir şeyle ilgileniyorum çünkü bir tık. Bir tik. Benim çiçeklerim nerede lan? Ha, burada. Yatağımı sarı yapacağım bu seferlik. Bu seferlik yatağımı sarı yapacağım. Çünkü sarışın bir yatak güzel olurdu. Oğlum sarı yatak da limon sarısına benziyor. Ne biçim yatak? Şimdi şurayı o zaman tahtayla kapatalım, bizim kafaya soğuk gelmesin. Şimdi bir bakalım kaç camımız oldu. 13 tane camımız var. Ben saydım galiba. 8, 16. 16 2'yi çarp, 2 ile çarp 32. Dur lan nasıl? Ha, aynen tamam.
Abi kaskımı geri vermeye ne dersin? 13 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lan nasıl? Ha 8. Yanlarına koymuyoruz hepsini. Tamam. Anladım. Şimdi kafa bastı. Şuraya da görmek için ekleyelim cam ya. Öyle çok bir şey olmasın. Crafting table da soğuk yemesin arkadan. Yazık ona da yani. Evet, şimdi gidip biraz daha koyun avlayalım. Niye diye sorarsanız canım öyle istiyor çünkü. Video benim değil mi lan? Ya abi bak, dünyanın en güzel ağaçlarından biri. Burada tavuk vardı. Gördüğüme emin olabilirim. Gördüğüme yemin edebilirim. Bakırı alsak mı? Bakırı almayalım. Of. Al gel. Oo, alamadım sandım bir an. Domuz. İki domuz. Aa, domuzlar havuçla evcilleştiriyor değil mi? Niye evcilleşmiyorsunuz lan her şeyle? Günahsınız bir de. Ben sizin için bir de havuç mu toplayayım? Evet. Şimdi ben orayı yeniden doğum noktası olarak ayarlamadım. Ayarlayayım hemen. Çünkü artık bir tık gece oluyor gibi. Bir tık evimi kaybettim. Evimi buldum. Evimi bulmuş oldum şu an. Şu an çok happy'yim. 10 tane olmuş. Bana acilinden cam lazım ya. Aa, bu camlar da yetmeyecek bir de. Bir de yetmeyecek yani. Aa, yetmedi harbiden. Bir tane daha. Eğer bir tane daha olmazsa. İki tane vardı galiba. Aynen. Oh, bir tık. Hadi uyuyalım. Bayağı bir uyuyalım. Neden? Çünkü bir şeyler yiyelim artık. Dur dur, gitme boşuna, dur. Ha. Al sen piş, ben de. Abi bizim şeyimiz var. Bunu şöyle yapalım. Aa, kürek yapmasaydık keşke ya. Kürek bayağı mantıksız bir yatırım oldu. Oha, hem de bayağı bir mantıksız. Oğlum kürekle sadece toprak falan kazabiliyorum. Kürekle kazabildim, başka ne var ki? Camın fazlası zarar getirmez. O yüzden çok fazla toplayalım. Aa, hem TNT falan bununla yapılıyor galiba.
Şurayı da şöyle toplayalım. Sonra eve dönelim artık, yani bayağı acıktık çünkü. Yani bayağı olmasa da gene acıktık biraz. Arkada ASMR sesleri ben çıkarıyorum ben. Ve 60 bir stek topladık. Tam bir stek. Ev çok güzel yerde. Şunu al, şunu koy şunu. Oğlum adam olun yani bayağı da fazla oldu ya. Fazlası göz çıkarmaz da. Fazlası artık başka şeyler de çıkarmasın yani. Envanteri falan çok dolduruyorlar. Heh, geç şimdi. Hem bizim odunumuz bayağı bayağı var aynen. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Bir tane sandık yapacağım. Gereksiz eşyalar için. Eğer az gelirse bir tane daha yaparız. Ama benim hesaplamalarım yanlış mı? Ha, kapı taktık ya oraya. Kapı koyduk, o yüzden öyle oldu. Biz ya abi çok kötü oldu. Huş huş bunu şimdi bunu koy. Bunu koy. Meşale kapıyı koy mesela. Kapı ne? Toprağa koy. Toprağa koyma. Bunu koy. Kemik. Köpeği evcilleştirelim. Çiğ tavuk. Tamam, bir de şunu da koyma. Vazgeçtim abi, her şey çok gerekli. Oku koy. Aa bak, ben buraya doğum noktası için geldim. Doğum noktası yapmadan gittik. Şimdi T diyorsunuz, tamam mı? Sonra diyorsunuz buraya geliyorsunuz. Slash set world spawn diyorsunuz. Evet, şimdi dünya doğma noktası 290 ya bir şeyler çıktı işte. Köpek, köpke, köpkeler burada mı? Bana köpek ver. O ne lan? Bu koyunu ben öldürmedim. Demek ki burada köpkeler var. Oha. Aa, bir tane daha köpke var. Ya da bir köpke yaptı bunların. Aynen, köpke var. Köpke gitme köpke. Sen niye siyah değilsin lan? Gel gel. Gel. Evcilleş. Oha, tekte evcilleş lan, çok iyi. Sen de tekte evcilleşir misin? Bir tane daha vardı. Lan nasıl? Dur, beni takip et köpke, gel. Saldır koyuna. Ateş. Pa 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 pa. Vuramıyorum. Merhaba köpke. Merhaba, hoş geldin.
Ha, diğer köpke gel. Sen daha minik. Ya niye evcilleşmiyorsun? Ah ah ah, vurma vurma vurma. Helal lan köpke sana. Oo, kırık portal. İlk günde görmedim bunu. Köpkemi severken gördüm. Köpkemi severken gördüm. Çok iyi, tamam dur. Ya boşuna mı kırdık o kadar çakmak taşı? 5 tane çakmak taşım var. Obsidyen sandım. Bunu eritiriz. 32. Almadığım bir şey. Ben mi yapayım sandı? Onlar düşünsün. Azıcık da. Oha, çok az gerekiyor obsidyen. Geliyor mu? Öyle gelmiyor. Köpke gel sen bak, oraya değeceksin şimdi, öleceksin, sonra benim başıma bela olacaksın. Köpke köpke gel, köpkem gel. Gel, adam mı oldun lan sen, adam mı oldun? Adam mı oldun lan suyun altında benim köpkem var oğlum, senin köpken var mı? Bat abi. Bat. Bat abi bat. Lan bakır. Ya abi ben öldüreyim bunları ya, bakır iyi. Neyse eve gideyim de bir videoyu bitireyim artık. Ha gel lan beleş bakır yükü. Sen beleş bakır veriyorsun bana. Sen çok iyi bir şeysin. Bakayım. Niye vermedin? Döveyim mi seni? Öldürdüm gel şimdi. Ne yapayım? Daha beter edeyim adamı. Felç falan bırak. Felç kaldı. Felç kalmaktan daha kötü. Aa, 3 koyun öldürmüşüz. Artık halı yaparız yani. Ne yapalım? Köpke saldır. Yani sen ne işe yarıyor ki? Her şeyi ben yapıyorum burada. Envanteri koru açık aslında, öldürüp evime gidebilirim. Kendimi öldürüp. Ama ben evimi buldum be. Lan bir tane daha koyun oyun, bana bir şey anlatmaya mı çalışıyorsun? Al bak baltam kırıldı. Köpke niye saldırmıyorsun lan, ben saldırıyorum her şeye. Ben seni niye evcilik edindim? Evcilik edindim ben seni. Bana yardım et. Lan köpke, evi yıktın geçtin ayı. İnsan sahibimin evi. Düzgün girmeliyim diye düşünür. Sen bodozlama girdin eve. Ben sana izin verdim mi girmene? Hiç sordun mu? Şimdi cam olmayan yer kalmadı. Şu kapıyı da kapatalım. Köpkemizi de oturtalım fırının üstüne. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz veya yorumlara istiyoruz gelsin diyebilirsiniz. Aşağıda ASMR sesleriyle. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuzdur inşallah. O 142 kişi. O zaman bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.